Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle panik oynayacağız. Bir tane süpürge var, süpürgeden kaçıyor. Marketteyiz, market kilitleniyor falan işte, elektrikler gidiyor. İlk oyuncu modunu seçelim. Sonra şey oluyor falan. Barkodlar var. Barkodlardan istediği meyveleri bulup okutuyoruz. Kaçışlar var. Barkodları gösteriyor. Bir de kaçışları gösterecek. 3 tane barkod okutucu var. 3 tane de çıkış var. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bir de kanala abone olun. Kapı şurası kilitlenecek şimdi. Kilitlendik yazacak burada. Bu arkamdaki kupayı nasıl alıyoruz diyorsanız, bir de ne işe yarıyor diyorsanız, kilitlendik yazıyor işte. Bunu bir tur bir tane oyunu kazanırsanız alabiliyorsunuz. Oyun size bedava veriyor. Killer şansı dediğimizde robot olma şansınız. Robot olunca kendimizi çekebiliyoruz canavarı. Her 3 dakikada bir kalp geliyor. Kalp dediğimizde canavar bizi yakaladığında bir tane gidiyor. Bize çıkışları falan gösterecek. Böyle iki tane şey barkodcu var. Bir de şurada buradaki de şey var. Bu robot işte katil süpürge olacak. Süpürge. Dur ben bir bunu yapmayacağım. Gideceğim. Şuradakini yapacağım. Orada robot var. Aa, Happy robotun işte söyleyeyim. 3 saniye sonra canavara dönüşecek. 1 0. Aa, canavara dönüştü. Allah. Sır gevreği gibi bir şey istiyor. Tahıl mıydı? Neydi onun ismi ya? Ben bu oyunu biliyorum. Biraz oynadım. Tahıl. Gevrek ne istiyor? Nereden geliyor lan bu? Tahıl. Gevrek gibi, tahıl gibi bir şey istedi ya. Ya da ben onu yapmayayım. Şundan şunları falan alayım. Cupcake'ti. Bir tane de. İşte falan kaçıyoruz. Şunu alalım. Kadefmiş. İsmi. Üf. Bir de kurabiye miydi bu? Evet, kurabiye. Şöyle okutalım.
Şu gücü ne istiyor ya? Ay. Bir tanesi birisi. Robot arkamızdan geliyor şu anda. Aa, şu robot. Öldük ya. Bunu yakalasam ben kaçayım. Ya rahat bırakın bir beni ya. Ya bu da rengi değiştiğinde falan bunun canavar yaklaştı demektir. Hiç ölmedik şimdiye kadar. Aa dur, yok bu değilmiş ya. Ne istiyor? Ha, şu burada bir yerde olacak. Üzüm istiyor. Allah. Ha, bazıları çıkış diyor. Onlar deyince canavar falan çıkıyor. Birisi onlara değdi. Allah. Canavar geldi sana. Ay. Aa, günü yakaladı. Ya illa da. Bak süpürge çekiyor beni. Aa. Bir eşyanı kaybettim diyor. Başıma bela bu ya. Beni kovdu. Herkes de peşime geliyor ya. Öldürecekler beni hepsi. Sağlığına kavuştun diyor. Bir tane üzümcük. Bir üzümcük kaldırmadınız. Allah. Ne oluyor ya? Peçete lan. Yine birisini öldürdü. Git. Bu kız da ölecek şimdi. Canavar. Peçete, peçete, peçete. Tuvalet kağıdı. Ya gittiler de aldılar ya. Beni kovacak. Aa, buldum tuvalet kağıdı. Ne? Başka neydi ya? Bu üzüm, bir de bu tuvalet kağıdı. Kim geliyor ya? Başka neydi ya? Gevrek istiyor. Ne istiyor? Tuvalet kağıdı. Üzüm başka neydi ya?
Ha doğru, şurada da şey. Kimse yok değil mi? Bak. Öldürdüğümde bu gitsin ya. Ya. Tam bitmiş. Unutmuşum. Öldük. Allah'a. Kim öldü? Çıkış değil mi lan bu? Çıkış değilmiş. Çabuk canavar gelmeden bulmam lazım. Ölsün, sessiz konuşuyorum. Neden öyle konuşuyor diyorsunuz? Bak çok unutmuşum ya. Ya. Ananı. Canım var ya. Birisi kaçtı, üçüncü olmuş. Canım kaldı. Tek ben mi kaldım ki? Hadi son bir tane kaldı. Allah, bu da yok. Kaçıştan giderim. Gevrek gibi bir şey istiyor kesin tavuk. Beni görmedi. Aa, birisi daha var. Bu duruyor. Üzümlü şey yapmamış tavuk. O da öldü. Ne istiyor diye. Tahıl mı istiyor? Ha, tahıl bir şeydi. Öbürküler. Hadi kaçacağım, çok az kaldı. Tarayıcıları gösteriyor, sadece o var. Ha yok, 3 kişi misin? Bu yakalandı, bir canı kalmış. İki tanesi şunlar. Şu mısır. Ha, şunu alayım, bozarız. Ha, bu mıknatıs da şey işe yarıyor. Canavar geldiğinde şey yapabiliyoruz, onu dondurabiliyoruz. 10 saniye bozuyor onu. Hani güvende şimdilik. Nerede bu canavar ya? Bela çıktı başıma. Kaç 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 kaç. Morlaştı bu. Ah, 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 ah. Şok. Aa, şok verdi. 10 saniye. Çabuk barkodu okutmam lazım. Değildi ya. Ya kaç tane bundan var?
E okutmadı, ucunda kalmış. Çabuk kaç kaç kaç. Allah, bu kim? Aa, bütün şeyler açıldı. Hadi ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum. Bu ne yapıyor lan bu da? Ve oyunumuzu bitirdik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.